Malatya TED Koleji 3B'de ve 1C'de okuyan Halis Ziya Özkan ve Faik Bilimer'in babasıyım. Aynı zamanda ben de bir TED'liyim. O günkü adıyla Türk Eğitim Derneği Ankara Maarif Koleji mezunuyum. Bu okuldan almış olduğum dil eğitimimle daha sonra ihracata yöneldim ve uzun süre kuru kayısı ihracatı yaptım. Almış olduğum dil eğitiminin elbette ki çok çok yararlarını gördüm. O günlerdeki Malatya kuru kayısı rekoltesi aşağı yukarı 10-15 bin ton civarında idi. Ve bu ihracat genellikle ve çoğunlukla İzmir Limanı'ndan yapılırdı. Malatya sadece bir üretim merkeziydi. Bir depo görevi görüyor idi o günlerde. Kurmuş olduğum işletmemle biz bunu biraz daha değiştirmeye, ihracatı Malatya'dan yönlendirmeye çalıştık. Bazı sıkıntılarla da karşılaşmadık değil. Çünkü Malatya için çok yeni bir kavramdı ihracat. Bankaların kambiyo bölümleri yoktu. Malatya'da gümrükleme işlemleri yapılamıyordu ve çok düşük bir rekolte ile çalışıyorduk. Zaman içerisinde elbette ki çok büyük değişiklikler oldu. Açtığımız işletmeler birbiri ardına diğer işletmeleri getirmiş oldu. Kayısı üretiminde büyük artışlar oldu. Kayısı plantasyonları 1500 rakıma doğru çıkmaya başladı. Kambiyo, bankalar kambiyolarını getirdiler. Malatya'da gümrükleme işlemleri yapılmaya başlandı. Ve yanılmıyorsam bugünlerde artık kayısı rekoltesi 100-150 bin tona, kuru kayısı rekoltesi 100-150 bin tona ulaştı. Bunlar çok sevindirici gelişmeler, tartışılmaz. Ama şurasını da unutmamak gerekir ki bunlar genç TED'li bir öğrencinin hayalleriydi ve bugün gerçekleşmiş oldu. Bizleri yetiştiren öğretmenlerimiz var. Bizler hayata bu şekilde atılmadık. Mutlaka ki saygı duyduğumuz, son derece iyi öğretmenlerle yetiştik, bugünlere geldik. Onların hepsine ben saygılarımı sunuyorum. Bu arada ismini zikretmeden geçemeyeceğim Ankara Koleji'nde hem İngilizce öğretmenimiz hem de lise müdüremiz Kıvılcım Özkök'ü de saygıyla, rahmetle, sevgiyle anıyorum.